Ben Rodri, Neymar Junior. Öyle de değil anasını satayım. Adama bildiğin gittin. Bedenen saldırdın lan. Oğlum Rıdvan sen tam bir gerizekalı. Tam lapçuksun lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rıdvan kartını deniyoruz arkadaşlar. Yani Rıdvan kartı biliyorsunuz. Gördüğünüz yani Rıdvan kartı. Rıdvan, Rıdvan. Seyirci Rıdvan, Rıdvan seyirci. Bitti bu kadar. Rıdvan oyuncusunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyuncu. Hep birlikte göreceğiz. Hani bu arada bu kurnaz bir oyuncu. Forvet'te böyle kurnazlık yapıyor. Şu ana kadar iyiliğini görmedik. Bakacağız artık bu maçta. Bakalım iyi oynayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasın. Çok sevinirim. Moralim ve motivasyonum adına bir beğeni bırakırsan daha da güzel olur. Haydi hız kesmeden maça. Danilo Şef. Kardeşim Rıdvan'a öyle vermeyin. O nasıl şut lan? Evet, başladı yine bizim mesai. Evet, Rıdvan şu an gerçekten ilk defa bir topu indirdi. Rıdvan! Ananı seveceğim senin. Senin ananı sikeyim. Senin var ya ananı var ya. Ya tam bir geri zekalısın ya Rıdvan ya. Abicim anlamıyorum. Bir de arkadaşım demişti bu çok iyi bir forvetti ya. Nah iyi bir forvet ya. Oğlum ben kendi şeyimi özledim lan. Ben Lewandowski'mi özledim. Lewandowski'mi harbi çok özledim ya. O zaman Hakan bitirsin değil mi Rıdvan? Hakan bitirsin. Sen bir bok yapma. Seni lanet olası pislik. Tamam Danilo Şef. Tam çok güzelsin Declan Rice. Declan Rice çok güzelsin oğlum. Abi Rıdvan'a doğru güzel bir... Abi Allah aşkına ya. Ben Rodri, Neymar Junior. Öyle de değil anasını satayım. Adama bildiğin gittin. Bedenen saldırdın lan. Şöyle bir Declan Rice'a doğru. Declan Rice'dan arkaya doğru. Declan Rice. Rıdvan'dan Hakan'a doğru. Hakan'dan çok güzel bir şekilde Neymar Junior'a doğru. Neymar Junior everybody. Neymar. Neymar. Allah belanı vermesin senin Neymar. Abicim PES 2021'de bunları bazen gerçekten gol oluyordu. Ve abi seviniyorduk. Anasını satayım lan. Bombacı diye bir şey çıktı. Artık daha hayatta oradan goller gelmiyor. Ama şöyle bir gol. Ananı ya.
Evet, gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi Yunus Kaspe'den ikinci yarıya, yani şu an gerçekten Rıdvan yani gerçekten muazzam diyemeyeceğim. Bok gibi oynadı resmen. İkinci yarı bakacağız, inşallah düzeltir yani. Evet, hemen Rıdvan'la başlıyoruz. Tekrardan bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Rıdvan, Hakan, Rıdvan! Bir füze geldi ama geri zekalı her zamanki gibi atamadı. Şaşırdık mı? Hayır. Abi geri zekalı gibi böyle kıt beyinli gibi böyle koşuyorlar ya ileri doğru hiç bakmayarak. En son anasını seveceğim bunun ya. Allah! Saldır lan.
Lately, yeah, just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied
Abi benim takım harbi geri zekalı. Siz tam bir otistik geri zekalısınız ya. Abi harbi geri zekalı diyorum ya.
Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Hemen şöyle bir pas. Şöyle Lux. Bak var ya takım harbi diyorum başıma arttı. Amına koyacağım, amına koyacağım senin defansının. Senin var ya. Oğlum Rıdvan sen tam bir gerizekalı, tam lapçuksun lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Gerçekten tam bir lapçuk bir takım vardı yine sahada. Yani lapçuk takımından gerçekten çok gurur duyuyorum. Tam bir sığırlar. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasını çok seviyorum. Gerçekten çok yani Rıdvan ben beğenmedim yani kartını, ben böyle söyleyebilirim. Gerçekten de beğenmedim. Ama merak etmeyin, çok az kaldı. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasını çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.